Nereden bir ah ah sesler geliyor. 56.
Hadi.
<laughs>
YouTube kanalını söyle bana çabuk.
33.
Süre harekete geçiyor.
34.
Bir kere daha atlayacağız. Tamam.
11 kaldı.
11. 11.
11 11 11.
Bekle bekle, atlama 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 atlama.
Bekle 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 bekle.
Hadi.
3.
3. Hayda.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
<laughs>
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin.
Bir kez daha yapak sonra şey yapak. Oynayak.
Kanka son turda Odin'le oynuyorum.
Tamam. Atla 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 atla. Ah ah ah.
Hepsi B'ye gelecek, pusarız amına koyayım.
Harbiden ha, full Odin'le.
Canım gitmedi amına.
He he.
Böyle bir <laughs> sesler geliyor. 33 can, bir atlamam kaldı.
Odin al. Odinleri alın. Odinleri alın. Odinleri alın. Odin alın lan Odin. Ha bu el almıyorduk değil mi?
Sikmişim o dinledi amına koyayım biraz.
Bu el değil, bu el değil.
Amına koyayım. Ben para.
Dur, ölüyoruz amına, ölüyoruz. Ne yapacağız, öleceğiz mi?
Öl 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 öl.
Baba öldürüyorlar ya.
Hadi be, ölemedim.
Ölemedik.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Hadi full Odin, full Odin. Full Odin.
Ekip çalışması yapıyoruz,
Şimdi tecavüz.
Bak onlar B gelecek.
tamam?
B'ye de kapıda
Kimse
B gel.
bekle.
B gelecek B.
işi batırmasın.
Odin sikin, Odin sikin, Odin sikin, Odin sikin.
Gel, herkes burada, herkes burada. Gel buraya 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 buraya.
Atla atla.
Buraya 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 buraya. Buraya buraya. Aga buraya buraya. Buradan bir çıkacağız böyle.
Şuraya, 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 şuraya.
Aga oraya bakarlar.
Buraya, buraya.
Bakarlar. Gel gel buraya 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 buraya.
Hiç ses yapmayın ama bak, göstermeyin de, göstermeyin de.
Tamam.
Bekleyin.
Bakayım.
Okları yolluyorlar.
Geliyorlar.
Tara.
Oğlum 4 canım var.
Ben nasıl?
Şahin uçtu.
Can bas adama. Adama can ver, adama can ver.
Adama can ver, adama can ver, bana can. Bana ver oğlum, bana ver.
Öldüm.
Oğlum öyle can verin.
Oğlum. Can vereceğim de öldüm ya.
Ayakta
Ben de can vereceğim
Ananı
kalan son
diyorum.
sikim mermi ya.
oyuncu.
Onlar da kararsız kaldı.
Kim lan o can isteyen? O can isteyen kimdi?
Ben.
Allah seni <laughs> boynuna vursun. Senin yüzünden ben öldüm lan.
Benim bir canım yüzünden iki kişi öldü amına.
Senin için hayatımızı feda ettik. Daha ne istiyorsun?
Ama olsun 3 2 kişi kestim.
Son 30 saniye.
Ah kuracaklar.
O atlamada bütün karakterler aa aa aa.
<laughs>
<laughs> Psikolojim bozuldu amına koyayım.
Gelini siksinler yaz.
Son 10 saniye.
Gitme gitme.
Spike yerleştirildi.
Tecavüz edecekler, yapma. Bitir bitir ya, uğraşmıyor.
Bizim ha Cemil'inki çıktı oyundan, haberiniz olsun. Babaannesinin hastaneye gitti.
Küstüm mahalleme.
Bir düşman kaldı.
Tekte.
Ne? Hadi o bela mı?
Şahin uçtu.
Hadi oğlum bela.
Açık. AFK galiba bu.
AFK değil ha, AFK değil.
Hadi bir daha oynayın, hadi bir daha oynayın.
Hadi hadi. Operatör yapsak mı oğlum?
Bu kez ciddi oynuyor.
Kazanan alır.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
Skin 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 Odin skin Odin skin.
Ben de operatör oynayacağım.
Ben de operatör short'u çektim. Oğlum operatörle kaybetmez miyiz lan?
Kimin de skin var lan OP'de? Ege amına koyayım, yanına gelirim hemen. Sen neredesin?
Bir yardımcı olun hadi.
Anasını amına gitmiş birader. Nereye geliyorum ben oraya? <laughs> Neredesin?
Sağ ol canım. Bunlara izin yok.
Faydası.
<laughs>
Bizim hikaye, bizim hikaye.
Oğlum ben kör oldum. Neredeyim ben?
Spike B'de düştü.
Veriyorlar.
Helal oğlum, hadi vermeyek böyle.
Şahin uçtu. Av vakti. Av. Paralandı.
Isırdım ısırdım.
Bitti.
Var bir daha.
Ananı sikeyim. 76 vurmuşum.
Bir düşman kaldı.
Helal helal helal.
Ananı. Aynen orada.
Bak. Korkacak bir şey yok.
Savunucular kazandı.
Karşılaşma bulundu.